Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Hep bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Gününüz böyle mükemmel geçmiştir, mutlusunuzdur. Keyfiniz yerindedir inşallah. Bakalım bu maç neler yapacağız. Tek başımayım, solo girdim. Tek tabanca. Global bir yolculuğumuz devam ediyor ve şu an Yüce Mistik 106 yıldızız. Yeni Selena'yla yargı dağıtmaya devam. Agresif, dominatör. Hadi bakayım. Aha, aha. İlkan mı? Yes be! Oğlum saniye 30'da ilk kan aldık lan. Bir şey diyeyim mi? En hızlı ilk kanımız olabilir mi? Vallahi ben hatırlamıyorum B12'den dolayı ama sizin B12'niz yerindeyse arkadaşlar onu bir söyleyin bakayım, yorumlara yazın. Şu ana kadarki en hızlı ilk kanımız olabilir. Vallahi iyi başladık ha derdi. O zaman bir orman basalım ya, dur ya. Bir kendimize gelelim. Ver bakayım görüş arkayı.
短い人
Vallahi dalarız. Go go go. Geri vites yok, saldır. Tamam, bunu da kestik, izle. Hepsini kestik. Acımak yok. Acımasızız. İzle. Kafasını oğlum. Pıt. Nice kardeşim, onu da kes. Hiçbir yere kaçamazsın lan. Gel lan buraya. Oğlum ne başladık be. Arkadaşlar şu başlangıca bir beğeni gelmez mi ya şöyle videoya? Bak durun durun, nefes almak yok. Siz beğeni atarken ben bir stand daha atıyorum. Kafasını oğlum. Bunu da kes. Bir dakika, misillemesi bitsin. Evet evet evet. Bu neymiş lan? Oğlum bir dakikada 5 skor aldık lan. Vallahi helal olsun bize ha. Bak harbi çok pis gaza geldim işte bu. Full agresif. Derken bizim ormancı öldü. Kule altı girdi ha bu arada sanırım. Aşağıdaki adama. Neyse sıkıntı yok. Oğlum bak hem midi düşürdük. Ondan sonra gittik orman bastık. Ormancı kes sen Selena'yla oyna kanka. <laughs> Gördünüz mü? Flame atıyor tipe bak. <laughs>
Free.
Ulan nankör. Elinize sağlık. Güzel oynadınız diyeceğine. Yüzsüzü görüyorsunuz değil mi? O zaman gel sen de bizle oyna, kill al dostum. Yok abi ya. Harbi şu flame'den bıkmıyorlar ya. Hani ağlamadan oyun oynayamıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak mide düşürdük değil mi? Ormana bastık, ormancıyı kestik. Tankı düşürdük. Mide orada tekrar kestik. Mide iki kere kesmiş olduk. Bir de gidip üstteki XP'deki adamı da düşürdük. Adam gidip kule altı alıp ölüyor. Bize flame atıyor. Turtle'a gitti. Eşek ya. Harbi diyorum eşek. Nasıl sinirlendim ama. Ne yapayım arkadaşlar, muteliyorum ya. Vallahi derken al işte.
Ölmedim değil mi? Bak ölürsem kudururum. Ulan bak. Lancelot. <laughs> Ne alaka Lancelot'la burada ölüşüm? Muta atarken öldüm adama. Dikkatimi dağıttı. Neyse flame atmayı sevmem arkadaşlar biliyorsunuz. Yazacağım ya. İçimde kalır arkadaşlar. Şunu yazacağım. Ondan sonra full focus oyuna yazacağım. Yani vallahi yazık. Neyse. İzninizle arkadaşlar hard modu açıyorum. Çok iyisin oğlum. Tamam güzel. Hemen hemen oyunu geri domine ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bu adama da inşallah free win aldırıyoruz. Hemen gidelim şu XP'yi bir düşürelim. Gene öldü bak. Çok güzel oğlum. Gör beni. Allah giriyorum. Bir şey yapamaz. Tamam güzel. <laughs> O kule. Kuleyi açsan ben hemen mid'e dönüyorum. Bak bir de tuzağıma basmış. Dur. İzle. Geliyor. Şuradan şöyle. Üf, stun'a bak. Ama ultisini atacak. Tamam kaç kaç kaç. Bir dakika lan. Üf. Oğlum. Stun'a bak lan. Oğlum ne biçimdi lan o. Acayip gaza geldim bak şu an ha. Efsane bir şeydi lan. Tam böyle aradan birazcık sola doğru yürüdüm. Tam böyle uf. Yani çok güzeldi. <laughs> Nasıl öveceğimi şaşırdım. <laughs> Adam tam ultiden çıktı böyle. Ultisinin o böceğinin yanından bak kocaman böceğin adamı tuttum arkasından hatta. Adam midi açmaya geliyor değil mi? Evet. Allah yapacak bir şey yok. Ben base'e gidiyorum. Tepalarımızı fullleyelim. Anda öldü. Eyvah eyvah. Arkadaşlar maç tamamen bize bakıyor. Gördüğünüz gibi. Yani full focus, full hard mode oynayıp bu maçı kazanıyoruz. Oradan çık dostum. Benim başka planlarım var. Aha bekle. Bak planlarımı izle. Geliyor. Kafasına sniper geliyor. Girdim. Çıktım. Lancelot. Merak etmeyin bizim takımdaki Lancelot çöp olsa da bize bir daha Lancelot var. Sıkıntı yok. Al. Güzel. Olay budur. Yedek Lancelot'umuz var arkadaşlar derken dur. Hayır hayır. Ben kaçıyorum. Dyrroth bana sinirli bir tık. Şimdi Turtle çıkıyor. O Turtle'ı oynayabilir miyiz? Allah 3 kişileri yok. Bir zahmet oynayak yani. Mislemesi yok onun. Attım. Tuttum oğlum. Vurun kafasına. Tamam güzel. Go Turtle. Onu tutamadım. Hemen şunu alalım. Oğlum bu ne yapıyor lan? Aa bunun arkası gelecek ha. Takım. Dodge'ladım onu da onu yemeseydim keşke. Oğlum bizimki çok iyi tuttu. Alo. Ulan. Melis oraya ilhamla girse var ya. Uf. Çok güzel pozisyonda ya. Ben Zex'ten stun yemesem.
Güzel kill. <laughs> Bayağı emek harcadım o kill için. Dur bakayım. Hazır mısınız? Geliyor. Ne geliyor? Sniper, bekleyin durun. Selamun aleyküm. Tıs. <laughs> Dur dur. Nice. Kudur lan. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Bu Selena neymiş be? Daha ne yapsın lan bu Selena maçı kazanmak için lan? He? İşte bu ya. 18 skorun 14'ünde varım ha arkadaşlar. Yine bağırıyorum çağırıyorum, kusura bakmayın da yani. Nasıl gaza gelinmez yani şu olaylardan. Ne dedim ben? Hard modu açacağım dedim. Yani orada biraz Lancelot'e sinirlendim, bir laflarımı söyledim. Ondan sonra geri oyuna fokus kardeşim. Çatır çutur. Zaten maçın başı da mükemmeldi. Böyle devam. Hadi oğlum. Bir sniper daha. Bunu da kes. Ne? Adam misillemesi bitmiyor ki lan. Bu neymiş lan kardeş? Allah giriyor. Sakın. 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 Oh tamam dur. Beni gör. Beni. Alo. Bak atlayacak o. Ağzının üstüne atarım lan. Nereye geliyorsun lan? Artist. Güzel. Herkes benim peşimde görüyorsunuz. <laughs> Ama adamlarla dans ediyorum. Şurada mısın? Oradan kaçmış evet. Okey. Gidelim depolarımızı fullleyelim. Geri dönüp agresife devam edelim. Derken sandan bir ölüş. Bak Lord var. Alo. Alo. Reddit için öldü deme de bana. <laughs> Evet arkadaşlar, Yüce Mystic Ligi 100 yıldız üstü görüyorsunuz. Bize flame atan nankör eşeğin, yani şimdi neyse. Ya bu kibar konuşan halim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu kibar halim. Lord varken yaptıklarını görüyorsunuz değil mi? Nasıl oynayacağız şimdi oraya biz? Oynayamayacağız. Adam Lord varken gidip red almak için karşı red'i ölüyor arkadaşlar. Ondan önce de sen gidip ölüyor. Ne diyeyim ki yani? Ne diyeyim ki? Bir de bize flame atan adam bu yani, nankör gibi. Şimdi bir tane solo kill alsak güzel olur.
アイドル？いいえ、私は実力派。
Sen değil be kardeşim. Onu kesersen iyisin lan. Tamam güzel. Devam etmesek olur gibi takım. Oğlum. O stun değilse var ya dur. Çok güzel olurdu lan. Geri geri. Geri geri Lord'u tutalım. Oğlum adamı ne zaman tutsam misilleme basıyor lan. Aman diyeyim kaç, çok vuruyor. Kes onu. Tamam güzel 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 tamam. Böyle durumlarda arkadaşlar pusu atmanız her zaman işe yarıyor görüyorsunuz. Yani rakip böyle ters bir lord aldığı zaman maçı sıkıntıya sokacak. Hemen ne yapıyorum her zaman? Gidiyorum bir tane solo kill deniyorum. Takım da orada destek olursa ki oldular o sırada. Bir tane adamı kesmiş oluyoruz. Yani genelde tahmin edemiyorlar. Lord aldık geride durur sanıyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Yılan gibi bir yere pusup bekliyoruz.
Şimdi. Onların hepsi üstte mi? Derken ADC'mizi kestiler. Fiske. Fiske. Yes be! Fiske atacağı yerden onu da yakalıyor sayın seyirciler. Bu Selena daha ne yapsın lan? Oğlum bu neymiş lan? Bayıldım yemin ederim bak şu maç öyle bir oynadık ki. Öyle güzel oynadık ki var ya. Bitiremem ha. İzle izle. Selamünaleyküm tıs. Ya oğlum tuzağım da gidiyor. Ne saçma sapan bir şey. Bak izle. Lancelotluk yapacağım. Yani çok da gerek yok o hareketlere de neyse.
どの振り付けも美し
<laughs> Oğlum o ne kadar hızlı koşuyor. Yakala onu. Çok güzel lan. Onu da yakaladım. Hard mode. Uf. Şuna bak ya. Allah var ya bu neymiş ya arkadaşlar. Son zamanlarda oynadığımız en iyi oyunlardan birisi yemin ederim. Bak o adam oraya ittirecek. Oradan gelecek izle. Hadi lan. Oğlum kuleye yakın gelir sandım. Adam inhibitör kulesine yakın geldi. Neyse neyse sıkıntı yok, çok iyiyiz. Lord kardeşim. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim sabır. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya Rabbi sabır. Ya Rabbi sabır. O ikisi pire abi de. Tövbe tövbe. Yani sinirlenmeden duramıyorum bak. Sakin kalmaya çalışıyorum.
夢に向かって進みましょう。
Kes bunu. Lan niye içeri kaydın Melisa? Öldü mü? Sanırım öldü. Vallahi arkadaşlar nereye düştük ya? Nereye düştük? Harbi diyorum. Hayır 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 hayır. <laughs> Tiplere bak. <laughs> Biri füze atıyor, biri ulti atıyor, combo atıyor. Hayırdır lan siz? Lancelot hadi şu lordu çal la. Hadi ne olur bir işe yara. Niye oradan dolandın dostum? Tövbe estağfurullah Allah'ım. Tamam derin nefes alıyorum. Sakin Gürkan. Sen böyle anlarda sakin kalabilen birisin Gürkan. Sakin ol. Tilt olmak yok. Tilt olursan maçı kaybedersin. Yani şu an Lancelot'u gördükçe kafasına stun atıp onu kesesim geliyor arkadaşlar ama kendi takım arkadaşıma atamıyorum. Biliyorsunuz ki. Keşke. Keşke atabilsek. Çok güzel olurdu. Ölme dostum. Çıkar mısın? Lütfen çık dostum da taşımamıza izin ver. Lütfen. Acayip yani sana gıcıklandım. Sana öldü şimdi. İkisine birden gıcıklandım. Sadece Lancelot da değil. Adam iki lord'u da sattı. Lancelot da öncekini sattı zaten. Çok iyi lan. Oğlum kazanacağım lan. Kazanacağım lan bu maçı. Elimden geleni yapacağım lan. Gelir mi buraya?
Adam biliyordu ya. Bu taraftan oynayacağımı biliyordu. Baitlemeye gelmiş. Okey. Yapma oğlum, bu ne lan? İşte Layla'nın dakikaları başladı arkadaşlar. Sıkıntı. Dakika 15 adam tek atıyor. Bir de 2 kilometre öteden tek atıyor, eyvah. Onu kesmeden birazcık zor kazanırız. Burayı tutalım. Sıkıntı yok. Sakiniz. Sakinleştim. Orada biraz bayağı sinir bastı ama şimdi sakinim, dur. Ya o kadar emek harcadım açıkçası. Harcamaya da devam edeceğim. Elimden geleni yapacağım. İnşallah kazanırım. Hak ettim. Şuradan şöyle koşu yoluna. Ulan var ya. Layla, Zesk ikisinden biri ama Layla daha önemli. Yani Layla'yı kesersek kesin win gibi diyebilirim. Ben çok iyi durumdayım var ya. Adalet kılıcım da bitti oğlum ya. Biri gelse şöyle pussak ona. Ama işte Kufra her yere bakıyor. Rakip takım iyi oynuyor. Onlara değil de Layla oynasak. Bak tuttum onu da alamayacak size. Tamam o da öyle, çok iyi oğlum. Benim oyunum mu kasıyor? Oğlum acayip kasıyor lan oyun. Hayır hayır sakın. Oğlum fiske atıyor bir de. Al lan. Öl. Öl ama kardeşim. Oho Midas çalıştı ya. Adam fiske atıyor lan önümüze. Vallahi saçma oynuyor ha. Neyse bu güzel bir haber bu arada. Kötü bir haber değil. Yani karşıdaki Layla dikkatsiz oynuyorsa, hani önde oynamaya çalışıyorsa onu kesebiliriz. Layla fokus. Vallahi fiskesi de yok. Sıradaki fight alırsak mükemmel olur oğlum. Birazcık oyalayın ama. Orada 10 saniye geçti hocam. Evet, hesaplanmış tuzakta hemen yerini gösterdi. HD görüntü veriyor takımına sayın seyirciler. Beni bekle, beni bekle. Aman diyeyim takım. Evet, son anlar başla. Oğlum ne biçim maç lan böyle? Vallahi o gerginliği hissediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oğlum çok güzel maç ama kazanalım ne olur kazanalım. Oğlum kazanmayı hak ettim lan. Biri ittirecek mi diye bakıyorum. Okey. Ölmeyin, sakın ölmeyin. Aman diyeyim. Ölme dostum. Okey, Dairot öldü ama bizim ADC de öldü. Bak onu tuttum. Lan 100 canı kaldı, şaka mısın ya? Orada olabilir mi? Bak Layla oldu. Oldu. Layla oldu. <laughs> Konuşmayı unuttum artık. Şimdi bunlar Lord'a hala girebilir. Lancelot Bey teşrif ederseniz seviniriz. Çünkü adamlar Lord'a girecek de. Lancelot Bey. Lancelot ben sana ne diyeyim ki? Layla'yı kesek mi? Lord'u çalamam ki. Oraya giremem yani.
Girerim, yanlış anlamayın da. Isırmam gerekir. Ölürsem direkt maç biter. Dedim o Lord'la gene de maç bitebilir. Keşke deneseydik. Vallahi diyorum. Keşke kendim deneseydim. Dedim arkadan dolaşıp Layla keser miyim diye de. Buraya da gelen giden yok gibi. Go base. Onu kesemem.
このダンスを
Haydi bakalım şu Lord'u tutmaya çalışalım. O öldü mü gene? Yazık. Vallahi yazık arkadaşlar. Kazanmamamız için elimizden geleni yapıyorlar. Evet. Ben size ne diyeyim ki? Evet. Maalesef maç bitiyor arkadaşlar. Ya çok sinirlenmedim. Benim en çok sinirlendiğim nokta o Lord satış yeriydi. Orada çok sinir oldum. Bir de öldeki ilk flame attığı yerde de gıcık oldum. Yani o kadar güzel oynamışız. Adam eşek gibi aşağıya tek başına dalıp ölüp bir de kimse yok hani orada. Sonradan Khufra geliyor da hani ormancı falan orada değil yani. Gidiyor kule altı giriyor ölüyor. Sonra bize flame atıyor. Sadece o iki yerde çok sinirlendim. Onun dışında çok da sinirlenmedim. Ama yani şu Lancelot'la Sun diyecek bir şey bulamıyorum. Bir de biz bu Sun'a da arkadaşlar bir sürü gank attık. Orayı da hatırlatırım size. Yani gidip sürekli Dyrroth'u düşürdüm. Görüyorsunuz yani aslında çok da anlatmama gerek yok. Yani siz de benimle izlediniz. Ama insan işte içinin dökesi geliyor. Olsun, sıkıntı yok. Biz mükemmel ötesi oynadık. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten çok iyi oynadık. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ben bomba gibiyim her zaman gibi. Enerjileri basın bakayım. Hop. Enerjili stun. Gel bakayım. Vur. Nice kardeşim. Enerjili kill. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni yeni icatlar çıkartma lan. Enerji stun ne lan? Enerjili kill ne lan? Yeni yeni icatlar çıkartma. Beni delilendirme ha. Okey, çok iyi oğlum, taşını aldık lan, çok iyi. Adam korktu. Yani üstte kere onu kesti. Ona bir gidelim. Bak Julian orada takım. Julian geliyor gördünüz, ben anlamam. Benim çok mühim işlerim var. İzle.
平和が訪れるとでも。
Selamünaleyküm tıs. Derken onu görmediniz. Oğlum öleceğim. Hayır hayır abi ne alır hazırlarım. Hayır. Oh. Dur bekle. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Oğlum bu ne lan? Adam var ya kafayı yemiştir. Adam beni gitti zannet. Bir canım kaldı gelmez diye. Oğlum ya. Bu tekniğe bir isim bulun arkadaşlar. Çabuk yorumlara yazın bakayım. Bak. Teknik nasıl bir teknik? Önce anlatıyorum. Adam bir kez tıslıyorsun. Kesemiyorsun. Sonra bir canın kalıyor. Kaçıyorsun. Sonra bir daha tıslıyorsun. Ya, küfür ettiriyorsun resmen adama. Bu tekniğe bir isim bulun bakalım. Aralıklı tıslayış ne oğlum? Bulamadım ben şu an. Aklıma isim gelmedi. Siz daha iyi bulabilirsiniz. Neyse iyiyiz iyiyiz. Böyle devam.
Ama arkadaşlar beğeni atmayı unutanlar varmış videoya duyduğuma göre. Yani olmaz ki böyle. Tuttum onu. Çok güzel oğlum. Onu da keser miyiz takım? Ve onu kesmek yerine kaliteye de gidebiliriz. Bak şimdi. Tam böyle minyonları keserken. Haydi oğlum. Yok. Bekle bekle bekle. Evet yine yılanlıklar peşinde ha. Ana oğlum güzel dojladın lan. Helal lan Keri. Bak saygımı kazandın ha. Ama kaşınıyorsun şu an kanka. Saygımı kaybediyorsun. <laughs> Neyse ama güzel dojladın. İyisin iyisin. Arkadaşlar bu arada oyundaki elmas fiyatları çok pahalı. Bundan bahsetmek istiyorum. Unutmadan bahsetmiş olayım. Bir saniye durun. Bak kalite sinirleneceğim ha. Sponsorumuz Playsel'den elmaslarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kostümleri ucuza alabilirsiniz. Yalnız hayır. Sakın sakın. Ha vallahi dur kudurmuş bu. Bu kudurmuş. Bunu buradan alın. Çabuk bunu buradan alın. Al lan. Gel lan sen de. Ne oldu lan artistler? Öyle kalırsınız işte. Açıklama linkinde, açıklama kısmında konuşamadım. Playsel linkini bulabilirsiniz sponsorumuzun arkadaşlar. Yani hiç bakmadıysanız kesinlikle bakın. Çok uygun fiyatlara elmaslar var. Ayrıca güvenilir ve hızlı. Aynı benim Selena'mın hızı gibi arkadaşlar. Kaşınıyorsun dostum. Bak harbi diyorum kaşınıyorsun ha. Lan oğlum niye terse gidiyorsun? Oğlum lan. Dolandırıldık lan. Bir şey değil mi? Çok da güzel girmiştik ha. Minyonlardan Lancelot gibi kaydık. Adam benim diğer tarafıma kaydı la. Ben kule altına doğru gider demiştim. Adam terse kaçtı la. Dolandırıldık. Tezgah arkadaşlar, ben anlamam. Neyse sıkıntı yok. O korku ona yeter. Şimdi gidip intikam alacağım. Sakin olun. Bak anında arkadaşlar, intikam soğuk yenen bir yemektir mi ne diyorlar ya. Yalan arkadaşlar. Öyle şeylere inanmayın. Yalan. İzleyin. İntikam sıcak yenir. Ağzınız yanar böyle. Nereye gitti o? Aa bak yukarıda dur. İzle izle. Bak soğumadan soğumadan hemen alacağım. Gel bakayım. Nice kardeşim. Gördünüz mü? Ölürsem de öleyim ama ölmem gibi. Tamam pazar. Onu da kes. Aa, ne oldu lan? Onu da keseriz ha dur. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Oğlum manyak. Vallahi manyak.
Çok güzel lan. Oğlum ne oynadık be. Lan öleceğim dur. <laughs> Öleceğim. Hayır hayır hayır. Sakın sakın. Ya penta atacaktım. <laughs> Oğlum ya. Ben aradan geçip o iki kulenin arasındaki diğer adama gidecektim. Neyse olsun. Manyak da iyidir arkadaşlar. Ama penta olabilirdi yani belki. Üzdü. Teşekkür ederim evet. Allah güzel oldu arkadaşlar. Oh manyak atmayı seviyorum. Fener'e de penta atmak zor oğlum ya. Beşini de ayrı ayrı oynayacağım böyle. Ama adam yakında olsaydı yani yakınlarda bir yerde atmıştık. Şimdi rakip nasıl korkmuştur benden. Nasıl tırsmıştır. Derken. Abi, abi ne olur. Ne olur özür dilerim abi, ben tırstım, siz değil ben tırstım. Vallahi diyorum ben korktum. Adama bak lan. Bizim adam öldü mü? Nereye kaçacaksın şimdi? İzle. Hop hop. Lan oğlum. <laughs> Oğlum şov yapacağım diye adam kaçtı. <laughs> Düzgün oynasam orada adamı kesmiştim ha. Dedim Blue'dan kayayım, şekil şukul yapayım. Gel bakayım. <laughs> Kokunu alırım lan. Av köpeği gibi hırr, koklayarak bulurum lan. Sen ne yapıyorsun? Sen de mi ölmek istiyorsun? He? Sen de mi ölmek istiyorsun? Gel. Başka var mı? Sıradaki gelsin. Gelin gelin. Bir tane daha manyak atayım. Kim gelirse onu kesiyorum. Kim gelirse onu kesiyorum. Kimse baş edemez. Agresif Selena arkadaşlar. Agresif. Oh minyonda kesiyoruz. Oh yeni Selena. Yerim seni derken öldüm. <laughs> 2 saniye yaşayamadı sayın seyirciler. Zort. Ultisine girdi. Hadi güle güle. Hiçbir şekilde kaçışın yok dostum tostum. Her türlü öleceksin. Şuradan şöyle. Aman diyeyim Saber'a dikkat. Bir tek şu an karşıda Saber'a dikkat. Çünkü onu dodge'layamıyoruz. Ölmeyeyim lan. Oğlum lan. Tamam, o da öldü. Sıkıntı yok. Güzel. Haydi bakayım. Okey. Lord'u aldık. O Lord'la oyunu bitirelim bakayım arkadaşlar. Bu maçı uzatmayalım. Teşekkür ederim lan. Adamsın lan. Hadi hemen Blue'yu aldık. Ölek. Koşun. Çabuk. Çabuk Blue'yu aldım. Ölmem lazım. Koş. Mi ölelim arkadaşlar? Şurada olabilir mi? Yok.
Aşağıda kıyamet kopuyor lan. Çok güzel kafasına. Oğlum ondan kaysaydım lan keşke. Tamam öldü adam. Kafasına mavi çarpı yediyse ölmüş demektir. <laughs> Bir de çırpınıyor ya. Kardeşim o stun, aman o slow 4 saniye sürüyor. Güle güle. Adam akla gelmiş bize pusmuş. Sanırım oyun bitti. Ama o Saber'da kesersek güzel olur da benim canım bir ya. Adam dokunsa tükürse oradan bir tane ölürüm. Okey o da öldü güzel. Çok iyisin lan. Tuttum onu. Oğlum var ya seviyorum arkadaşlar şu Carmilla Hero'sunu bayılıyorum lan. Oğlum çok güzel bir karakter ya. Her seferinde övüyorum. Her seferinde de öveceğim. Bitmeyecek yani. Carmilla övüşüm bitmeyecek. Kanka sen kudurmuşsun biliyor musun ya? Kalite. <laughs> Nasıl belli oluyor kudurdu? Manyakla hala beni kesmeye çalışıyor. GG. Neyse güzel maçtı. Bunu bir videoya eklemişimdir maçımıza. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif almadınız mı? Ne? Ne? Duyamadım. Ha, aldık mı dediniz? Tamam. Bir an sinirleniyordum yani. Neyse. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.